Efendim iyi akşamlar diliyorum. Evet, bugün 17 Şubat günlerden pazartesi ve yine sizlerle aynı saatte birlikte olmaya çalıştık ama birazcık geç kaldık, kusura bakmayın. Evet, bugün konuğumuz Zafer Murat Çakır'ın konuğu ben olacağım. Ben de Zafer de benim konuğum olacak. Zafer, hoş geldin.
<laughs> Zaten hep öyle değil miydi abi?
Evet, bazen soruyorlar bugün kim konuğunuz falan diye de o açıdan dedim bir ön açıklama yapayım diye şey yaptım.
Şimdi izleyicimiz alıştı ister istemez. Farklı konularda farklı konuklar görmekten hoşlanmaya başladı.
Evet, evet, evet. Evet.
Haklılar da. Ama zaman zaman da gündemi yorumlamak için bizim baş başa kalmamız gerekiyor. Hani o konuda da anlayış gösterirlerse seviniriz. Çünkü zaman zaman çok önemli konular oluyor.
Elbette.
Onları mutlaka bir hani değerlendirmek gerekiyor. O yüzden aflarına mağrur sığınıyoruz mu diyeyim, ne diyeyim abi, Arap şeyi bulamadım da Osmanlıcasını.
<laughs> Şimdi bir de şöyle bir şey oluyor. Yani bazen konuklarımızın saate uymuyor, güne uymuyor. Mesela haftalık konuk ayarlamaya çalışıyoruz. Yani pazartesi, çarşamba, cuma 3 gün boyunca birilerini almaya çalışıyoruz. Bazıları geç cevap veriyor, bazıları cevap vermiyor. Ne bileyim, biraz da onlardan da kaynaklanıyor. Ama konusu zaten dediğin gibi biz de biraz da kendimiz konuşalım diye zaman zaman bu işleri yapıyoruz. Bu arada cuma günleri yapmasanız olur mu falan diyenler oldu. Şöyle bir şey düşündüm. Cuma günleri gündem ve siyasetten ziyade insan odaklı bir program yapalım diye düşünüyorum. Örneğin Türkiye'de nadir bulunan insanlardan konuk edelim. Onların neler yaptığını, neler yapmadığını konuşalım diye düşünüyorum. Umut ediyorum bunu da bu cumadan itibaren başlarız diye düşünüyorum.
Yaparsın Sait abi. Yani sen duayen gazetecisin.
Sen yaparsın derken sen yok musun? <laughs>
<laughs> Yok estağfurullah. Şu anlamda söylüyorum. Yani sen Gazeteciliği iyi bildiğin için, uzun süredir gazetecilik yaptığın için bu tür konulara tabii teknolojiye çok çabuk, çabuk adapte oluyorsun aslında. Onu da söyleyeyim sana.
Evet, evet, evet.
Yani birileri program yapmak için işte bir ne bileyim masa arkasında mutlaka bir personel ya da işte masa arkası kişi beklerken sen her şeye rağmen şu anda hem bir yandan işte masayı yönetirken, arka planı yönetirken bir yandan da hem konuklarımıza hem benimle konuşabiliyorsun konuları.
Evet, evet.
O yüzden takdir ediyorum. Yani biraz da özür dilerim, bize gelen eleştirilere cevap vermek lazım. Yani bunları yapmak çok kolay değil arkadaşlar. Sayın izleyiciler, çok kolay değil. Pek çok kişi programları yaparken arka planında 5 kişiyle, 6 kişiyle, 3 kişiyle yapıyor ama biz bu programı yaparken Sait abiyle, ki büyük bütün yük aslında Sait abi de böyle program yapıyoruz.
Evet.
Teknik masada da biz varız, konuşmada da biz varız, konuk sağlanmasında da biz varız, lojistikte de biz varız, pek yani finansmanında da biz varız, <laughs> onu söyleyeyim. Yani
<laughs> Evet, doğru. Doğru.
ciddi emek sarf ediliyor bu işe. Bu işten keyif aldığımız ve siz mutlu oldukça biz de mutlu olduğumuz için varız. Zaten ana temamız bu aslında. Sait abinin ikimizin yaptığı bu.
Evet, evet.
İkimiz de severek yapıyoruz. Sizlerin karşısına çıkmak, burada yorumlar yapmak ikimizin de hoşuna gidiyor. Sizler de takdir ettikçe, hatta tenkit ettikçe biz de bu işi devam ettirmeye devam ediyoruz aslında.
Ya aslında bir kahvede oturup konuşmaktansa bu şekilde konuşarak daha çok insana hitap etme şansımız oluyor.
Öyle değil mi Sait abi?
Daha çok insanın da bizi yorum yapma, görüşlerini belirtme imkanı oluyor. O yönden bakarsan da gerçekten avantajlı diye düşünüyorum.
Aynen. Sait abi bu hafta ne var?
Valla bu hafta hemen bugün başlayan bir tartışma var. Öncelikle AK Parti trafik kazası geçirdi. AK Parti Afyonkarahisar Milletvekili İbrahim Yurdunuseven ve yanındaki il başkanı ve danışmanlarıyla beraber öncelikle geçmiş olsun diliyoruz. Bunun bir tartışması başladı. Efendim kaza yapan araçın İl Genel Meclisi'ne, İl Özel İdaresi'ne ait olduğu, niye siyasi işlerde kullanıldığı yönünde tepkiler geldi. Ardından biraz önce dedim, akşam saatlerinde şeyin bir açıklaması oldu. Afyon İl Başkanı, AK Parti İl Başkanı Turhan Şahin'in bir açıklaması oldu bu arabayla ilgili. Dedi ki bakan programlarına valilik tarafından tahsis edilen bir araçtı bu. Aşırı konvoy olmaması adına bu şekilde toplu gidildi, gelindi denildi. Dolayısıyla bu tür Görevlendirmelerin zaman zaman yapıldığını zaten biliyoruz. Tepkiler yerli miydi, yersiz miydi? Onu da senden dinleyelim.
Yani şöyle söyleyeyim. Haberi ilk yayınlayan iki şeyden biri bendim. Özel idarenin aracının AK Parti'ye kullandırıldığı iddiası var dedim.
Evet.
Sonrasında da AK Parti'den böyle bir açıklama geldi.
Evet.
Hani şu sevindiren kısmı ne olursa olsun bir can kaybının olmaması. Sayın Milletvekilinin de ufak tefek bir hasarla, çok ağır bir hasar yapmadan işte kaburgalarında bir hasar olduğu söylendi.
Evet.
Bu şekilde kurtulmuş olması sevindirici. Tabii kazanın videoları yayınlandı. Videoda tabii bazı şeyleri dikkatimizden kaçmadı. Buna dikkat edilmesi gerektiğini altını çizmek gerekiyor. Hız, sürat felakettir. Tabii ki programlara yetişmek için bazen siyasilerimiz çok hızlı hareket edebiliyor. Milletvekilleri dahil buna. Ama mümkün olduğu kadar da hani hem kendi ve hem de vatandaşın mal ve can güvenliği için dikkat etmeleri gerektiğini düşünüyorum ben kendi adıma. Haklılar. İkincisi AK Parti'den böyle bir açıklama geldi ama şöyle söyleyeyim, bu acaba şu anda mevcut kullandığı araç, il başkanının kullandığı araç bu protokole dahil olmadı mı? Ayrıca bir araç mı verildi? İl başkanı niye hepimiz gazeteci olarak biliyoruz.
Yani
İl başkanının kendi aracı var. Bir tane aracı var aynı şekilde.
evet. Evet.
O araç mı değil miydi onu bir şey diyemeyeceğim ama yani o aracı sürekli kullanıyor. O araç mı değil mi bilmiyorum. O yorumu da kendileri yaparlar. Ama şöyle bir şey var. Açıkça söylemek gerekirse bir hani zaman zaman bazı kanallarda bazı yorumcular şunu diyor, parti devleti olmayın diyor.
Evet.
Bazen bunu da yaşayabiliyoruz. Tabii bu açıklama sevindirici ama bazı konularda da ben aydınlatmadığını ya da tam bizi tatmin etmediğini söyleyebilirim açıkça söyleyeyim.
Evet. Şöyle hani hız konusuna söylediğin için oradan bir ekleme yapmak istiyorum, bir parantez açmak istiyorum. Biz de mesela geçmişte bakanların programlarına çok hızlı şekilde katıldık. Yani bunlar abartısız 150-180 arasında giden araçlar. Zaman zaman biz de tehlikeleri atlattığımız oldu. Mesela ben bakanın arabasına vurmaktan son anda durabildiğim zamanlar oldu. İşte hız derken bu mesela dönüşte olan bir trafik kazası. Yani bakanın programının da giderken değil.
Dönüşte yani her şey bitmiş, program bitmiş. Gece evlerine dönüyorlar. Evlerine dönerken bile bu kadar hız yapmaları biraz yani ya şoförün çabuk gideyim, yoruldum, çabuk gideyim, şey yapayım diye şey yapıyor.
Sen
Bir de şey dikkatimi, yani biraz önce sen dedin ki görüntüleri ben fazla şey yapmadım. Yani sen bir ara bana dedin ki yavaş hareket ettirerek seyredersen bir şey dikkatini çekti mi dedi. Ben onu atladım. İşin gerçeği yani seyrettim ama yavaş seyredip neye dikkat etmem gerektiğini atladım. Orada ne gördün sen?
Şöyle araç sürücüsü çok hızlı geldiği için dikkati dağılıyor. Normalde sağa kaçabilse orada, sağında herhangi bir araç yok. Kazayı mahal vermemeli. Tabii bu anlık reflekse bağlı, duruma bağlı. Dışarıdan maval okumak kolay.
Evet.
Direksiyon alan ben değilim. Yani affetsin şoför arkadaş da hani yorumladığım için değil, sakın özür dilerim, öyle bir şey niyetim yok ama yani sağ tarafı müsait.
Evet.
Normalde sağa kaçabilir bir pozisyonu var ama hani göremiyor ya da kavşağa girerken çok hızlı girdiği için görmemiş de olabilir. Ama Allah korusun, hani demek istediğim şu, yani böyle bir kazayla karşılaşmak kesinlikle istemezdik. Çünkü zaman zaman senin olduğun gibi ben de hem siyasi hayatımda hem Gültekin Bey'le yakın hareket ettiğimiz için zaman zaman böyle hızlı konvoylara katıldığımı biliyorum. Ama buralarda şöyle bir şey var. Kavşaklara gelindiğinde kazaya mahal vermek için özellikle polis ekipleri kavşakları tutarlar.
Evet. Evet.
Kavşakları tutarlar. Ve burada mal can güvenliği sağlanmış olur. O şekilde hızlı giderler aslında ama tabii yani şu aslında buradaki bütün telaşımız şu. Bunu da anlayışla karşılamak istiyorum. Yani Sayın İbrahim Yurduseven'e ya da Sayın Turgay Şahin'e zaman zaman buradan biz eleştiriye yönelsek kendilerinin kılına zarar gelmesini istemeyiz.
Elbette.
Orada bulunan gazeteci arkadaşlarımız var, danışmanlar var.
Elbette.
Onların da kılına zarar gelsin istemeyiz.
Elbette.
Biraz o açıdan bakarak söylüyoruz. Sakın yanlış anlaşılmasın. Bu konuda onu da söyleyeyim.
Evet Zafer, bizim uzun süre konuklarla gündeme getirdiğimiz, zaman zaman kendimizin dillendirdiği Eber Gölü ile ilgili bazı gelişmeler var. Bunun bilgileri de gelmiştir sana.
Evet.
Bu konuyla da ilgili.
Eber'le ilgili bugün tekrar bilgi geldi. Eber'in bir program dahilinde güncellenmesi, yenilenmesi ve tekrar kurtarılması ile ilgili bir çalışma yapılıyor. Bunun Avrupa Birliği ve dünya ile ilgili. Dünya neydi?
Zafer özür dilerim. Bir yorum geldi. Ben onunla ilgili hemen. CHP İl Başkanı Afyon Belediye aracıyla kaza yapmış olsa kıyamet kopardı değil mi? Kendileri kaza yapınca son derece normal diye bir Afyonlu ihtiyardan Bizim sürekli takipçimiz sağ olsun.
Abi şöyle, kesinlikle Afyon Belediyesi'nin aracıyla Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı böyle bir kaza yapsaydı şu anda Afyon'da malum sayfalar, tetikçiler onlar çünkü, malum kişiler çok ciddi yorum yapardı. Bunu zaten farkındaysan haberi 1-2 saat beklendi, 3 saat beklendi, sonrasında servis edildi. Evet, doğru söylüyorsunuz. Maalesef ki son yıllarda bize mübah, size günah oluştu Türkiye'de.
Maalesef, maalesef.
Maalesef bunu hepimiz biliyoruz. Hepimiz farkındayız. Bir gazeteci, yorumcu olarak da zaman zaman biz bunu ifade ediyoruz. Fakat şöyle söyleyeyim, sayın takipçilerimiz, izleyenlerimiz, zaman zaman çok iyi olduğumuz insanlar, bakın çok iyi olduğumuz, beraber konuştuğumuz insanlar bile zaman zaman bize çok ağır dil kullanabiliyorlar. Biz bazen üzülüyoruz. Kendi içimize dönebiliyoruz. Üzülüyoruz çünkü. Bizim amacımız burada ne Sait abinin zengin olması, ne benim il başkanı olmam, ne de siyasi partiden milletvekili. Bizim amacımız Afyon'da bir şeylerin daha düzgün, daha doğru gitmesi, hatalar varsa düzeltilmesi, bununla ilgili bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hepimizin ortak alanında temiz, güzel, güneşli, rahat bir ortamda yaşamamızı istiyoruz. Amacımız bu aslında ama zaman zaman da dediğim gibi bizim de aynı yönde bakmayan dostlarımız farklı yorumlar getirebiliyor. Üzülüyor muyuz? Üzülüyoruz. İkna etmeye çalışmıyoruz kimseyi. Öyle bir şeyimiz yok. Amacımız yok. Çünkü aslında ne oldu? Bizim programımızın adı zaten belli. Biz aslında ne olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Gerçekleri bulmaya çalışıyoruz.
Evet.
Aslını bulmaya çalışıyoruz.
Evet. Daha önceden de defalarca söyledik. Bizim insanlarla herhangi bir sıkıntımız yok. Bizim sıkıntımız sorunlarla. Biz sorunları hedef almaya çalışıyoruz. Bunu kim yaparsa yapsın. Yani işte geçen de söyledik yani siz ya iktidarımı destekliyorsunuz, muhalefetimi destekliyorsunuz. Bizim öyle bir çabamız da yok. Yani dediğin gibi aslında ne olduğuna bakmaya çalışıyoruz. Bir ikincisi sorunları biz hedef almaya çalışıyoruz. İnsanlardan ziyade sorunları hedef almaya çalışıyoruz. Ambar yolunda bir sorun varsa bunu belediye mi yaptı, valilik mi yaptı, emniyet mi yaptı? Bununla zaman geçirecek bir şeyimiz yok. Yani birilerine doğrusunu bulmaya çalışıyoruz.
Doğrusunu bulmaya çalışıyoruz.
Ne olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Burada da bir kaza var.
Bunun neden olduğunu. Efendim özel idare, evet kanunen, hukuken herhangi bir sıkıntı yok. Yani belediye bu tür programlarda valilik zaman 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 değil çoğu zaman bu tür araçları tahsis ediyor. Ha bu bir milletvekiline tahsis edilmiş. Bazen de basına tahsis ediliyor.
Tabii tabii.
Bazen katılımcılara, mesela vatandaşlara tahsis ediliyor.
Bize bile tahsis ediyor.
Böyle şeyler oluyor. Ha, doğru mudur, değil midir? Zaten bugüne kadar yapılmış. Yani bu sadece bugün yapılan bir şey değil. Bundan önce de bu tür şeyler yapılıyordu. Bundan sonra da yapılacağını ben tahmin ediyorum. Çünkü artık böyle oldu, şöyle oldu, vazgeçelim denileceğini zannetmiyorum. Ama biraz önce sen belirttin mesela. Yani bu sizin kendi aracınız yok muydu? Yani il başkanlığının bir zaten ona benzer bir arabası var bildiğimiz kadarıyla. Sürekli onu kullandıklarını biliyoruz. Bu sefer niye o araçla gitmediniz de bu araçla gittiniz? Ya da o araç bu araç mı? Öyle değil mi?
Plakası göremediğimiz için bir şey söylemiyorum da. Şöyle söyleyeyim bir de abi, yani daha önemli konu Eber aslında.
Her neyse.
Yani bundan çok çok önemli Eber.
Evet, evet, geçelim.
Eber'de biz uzun süre programı yaptık. Bilim adamlarını çıkardık. Profesör hocalarımızı davet ettik. Çünkü konuyu bilmiyorduk.
Evet, evet.
Konunun ne olduğunu anlamaya çalıştık ama mesela Eber konusunda da ben biraz, hani biraz diyorum, ben çok etkili olduğumuzu düşünemiyorum ama biraz olsun olayı hızlandırdığımızı, çevre örgütlerini tetiklediğimizi ve Eber'i biraz da olsun hani önünü açmayı sağladığımızı düşünüyorum bu konuda.
Evet.
Yani Eber konusu bizim için önemliydi. Hani bu konuyu da biz unuttuk zannetmeyin. Yani çok şu anda almamızın sebebi de bir sürü çalışma yapılıyor.
Elbette. Elbette.
Bu çalışmaların devam ettiğini biliyoruz. Bu çalışmaları sekteye uğratmamak anlamında şu anda sadece uzaktan izliyoruz.
Evet.
Doğru şekilde hareket etsin.
Güzel şeyler, güzel şeyler yapılıyor. Gerçekten bu konuyla ilgili Vali Hanım'ın ciddi anlamda takipçisi, onun da takipçisi olduğunu gördük. Daha önce mesela yaptığımız yayınlardan sonra Eber Gölü'ndeki yangınları çıkarmaya çalışanların mesela çok sıkı bir şekilde denetlendiğini, hatta birkaç kişinin yakalandığını biliyoruz. Efendim o Eber Gölü'nü besleyen su kaynaklarının önüne gerilen bentlerin haksız yere önüne gerilen bentlerin kaldırıldığını biliyoruz.
Yıkıldığını.
İşte kimisi video çekiyor, işte burayı kaldırdılar, şurayı kaldırmadılar. Biz hepsini biliyoruz, hepsini takip ediyoruz. Ona göre de dediğin gibi fazla dillendirmeden yolumuza devam ediyoruz ve takibimizi kesinlikle yapıyoruz. Çünkü biz yapmasak bile mutlaka bizi uyaranlar oluyor.
Evet, evet.
İşte bu programı söylemiştiniz, bir daha kapak kaldırmadınız, ne oldu diye gerçekten bizi uyaran arkadaşlarımız var. Eber Gölü'ndeki çalışmaları da adım adım, adım adım takip ediyoruz. Bu konuyla ilgili kim ne yaparsa, emeği geçen herkese de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. <coughs> Evet, esnaflarımız esnaf sıkıntıları maalesef esnaf odalarında zaman zaman hareketlendiriyor.
Bugün
Biz de bunlara zaman zaman dahil edilmek durumunda kalıyoruz. Dahil edilmek, kimi zaman itiyorlar, kimi zaman artık bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Biraz önce dediğimiz gibi siz ne taraftasınız olayına gidilmeye çalışılıyor. Biz de bunları kesinlikle kabul etmiyoruz. Geçtiğimiz Cuma günü yapmış olduğumuz programın kasıtlı olarak yapıldığını, işte ne bileyim Esnaf Odaları Birliği Başkanı'nın o gün saat 3'te yapacağı programın bizim engellediğimizi diye söylenenler oldu. Kulağımıza geldi. Bizi arayanlar oldu.
öyle bir şey yok.
Bizim öyle bir düşüncemiz yok. Daha önceden de söyledik. Tekrar söyleyelim. Oda başkanları ile ilgili yayınlarımız başladığından bugüne kadar biz Cengiz Üstün'le bizzat yanına giderek konuştuk. Bizzat yanına giderek konuştuk. Sen de vardın, ben de vardım. Defalarca telefonda konuştuk. Başkan herhangi bir şey varsa buyur ekranlarımıza çık, konuşalım. Ne söylemek istiyorsan konuşalım dedik. Ama bize nedense hep olumsuz cevap verildi. Daha sonra, daha sonra, daha sonra, daha sonra denildi. Biz de hay hay dedik. Şimdi Cuma günü o programı yapacakmış, ben programımı kaldırmak zorunda mıyım? Değilim, ben programımı yaparım. Kimse kusura bakmasın. Bundan dolayı da bana, sana kimse bir şey demeye de hakkı yok. Biz daha önce davetimiz olmamış olsaydı veyahut da onlara yönelik yanlış veyahut da ters yayınlarımız olsaydı dedikleri doğru olabilirdi. Ama bizim öyle bir yayınımız da olmadı. Biz oda başkanlarını çıkarırken şartlı da çıkarmıyoruz. Ne söyleyeceklerini ne söylemeyeceklerini de bilmiyoruz. Ki bazı olaylar zaten oda başkanları kendileri burada. Biz bile şaşırdığımız noktadan birbirlerini suçlamaya kalktılar. Öyle değil mi?
Yani
Yani biz et fiyatlarını konuşalım, neden böyle oluyor, bilmem ne oluyor diye konuşalım diye çağırdığımız kişiler başka konuyu başka yerlere çekmek durumunda kaldı. Biz de konuya öyle dahil olduk mesela. Şimdi tekrar oda başkanlarına rica edelim. Önümüz Ramazanlık ve şimdiden fiyatlar yükselmeye başladı. Denetimler ne derece oluyor bilmiyoruz. Ki denetim göstermelik olduğunu düşünüyorum ben. Ardından milletler Ramazan'ı nasıl geçirecek diye düşünüyor. Fiyatlar yükseliyor. <laughs> Geçtiğimiz programlarda söyledik. Sakatatın fiyatları talep fazlalığından dolayı normal etin üstüne çıkmış durumda. Garip bir memlekette yaşıyoruz.
Ne diyeyim Sait abi, yani memleket ahvali durumu iyi olur inşallah.
Şimdi ahvalinin ben bundan sonra durumunun iyi olacağını artık ihtimal vermiyorum. Ya bana bazen diyorlar ya karamsar, umudumu kaybetti. Evet, umudumu da kaybettim, karamsarlığa da düştüm. Çünkü neden? Ya bak kaç gün oldu? Kartalkaya'da 78 kişinin öldüğü olayını kapattık. Unuttuk. Birileri tutuklanıyor, içeri giriyor, onları unutuyoruz. Yani ne zaman sıra kendisine geldiği zaman biz o acıyı hissetmeye başlıyoruz. Böyle bir ülkede gelecekle ilgili ekranlara bakıyoruz, televizyonlara bakıyoruz. Açıyorlar CHP'nin kurultayının haksız yere olduğunu, bilmem ne olduğunu. Ya kardeşim 2 yıl geçmiş ya. 2 yıl sonra yeni mi aklına geldi?
Yani
Tutuklamalara bakıyorsun, suçlamalara bakıyorsun, iddianamelere bakıyorsun. 12-13 yıl önceki gezi olaylarından bilmem nereden bir şeyler tutturulmaya çalışılıyor. Madem öyle al geçmişe yönelik 10 yılına geri dön bakalım. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli Erdoğan'a ne demiş? Erdoğan ona neler demiş? Yani madem öyle geçmişi deşelenecekse, bilmem ne olacaksa, yani öyle çok garip şeylerle uğraşıyoruz ki. Ya imamlar, devletin paralı imamı, maaşlı imamı siyasetle uğraşıyor. Buna soruşturma açılıyor. Çankaya şeyden, Beştepe'den müdahale ediliyor. Yani Diyanet'in bir emrindeki imamına bile sözü geçmiyorsa biri kalkıyor sanatçılara ayrı ayrı laf söylemeye çalışıyor. İmamlar bir yandan şey yapmaya çalışıyor, prim yapmaya çalışıyor. Ya Fethullah Gülen dediğin adam neydi ya? Yani şimdi de HETO'yu mu, HATO'yu mu ortaya atıyorsunuz? Yani bunu görmüyor musunuz? Ya bu kadar mı cahil olur? Hadi vatandaşlarımız diyelim ki cahil. İyi de bu ülkeyi idare edenler de mi cahil arkadaş? Diyecek bir şey bulamıyorum. Zafer yarım saat oldu.
24 dakika 31 saniye.
Ha, pardon ben şeye bakıyorum. Yayına geç girdiğimizi unuttuk. Unuttuk, özür dilerim.
Tabii yayına geç girdiğimiz için maalesef.
Evet. Son söz olarak neler söylersin?
Son söz olarak şunu söylüyorum abi. Yoğurt pazarında yoğurdun satıldığı, Mavi Hastane'nin Mavi Hastane olduğu, Kırmızı Hastane <laughs> Kırmızı Hastane olduğu, Akarçay'ın aktığı bir Afyon diliyorum.
Evet.
Umut ediyorum dileklerin kabul olur. Ne diyelim? Yapacak bir şey yok. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.